Annem çok zor bir kadındı, çok otoriter bir kadındı, çok güzel bir kadındı. Böyle yürüdüğünde topuk sesleri inletirdi falan, böyle yöneticiydi falan. Annemin hastalığı 40 yaşında başlamış.
Çok erken.
Çok erken.
Çok erken başlamış. Ve ben annemin hastalığını ben 40 yaşındayken öğrendim. Doktoru beni çağırdı ve dedi ki, bakın bunu sahnede de anlatıyorum zaten. Böyle böyle sizin çocukluğunuz muhtemelen böyle geçmiştir. Olaylar şöyle geçmiştir. Bunun nedeni de annenizin hastalığı. O görüşmeden çıktım, kız kardeşimi aradım. Dedim ki annem beni düşündüğümden daha çok seviyormuş meğer. 40 yaşına kadar taşıdığım o çocukluk acılarım, işte annemle geçinemedim, öyle oldu, böyle oldu, disiplinliydi, bana kızdı falan filan. O 40 yaşında o acı yerini annesini anlayan ve o kadın için çok üzülen başka bir kadına bıraktı. Hayatımın ikinci yarısı başladı aslında. Dolayısıyla annem unuttukça annemin hayatı unutulmasın diye ben oturdum bir roman yazdım. Unutursun. Yani o kahraman, oradaki kahraman annem, çünkü annem şahane bir cumhuriyet kadınıydı.